Bugünkü videomuzda sizlerle Haşhaşilerin lideri Hasan Sabbah'a değineceğiz. Sultan Alparslan ve Sultan Melikşah dönemini anlattığım romanım Nizam-ı Alem Büyük Selçuklu'yu okumanızı tavsiye ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hasan Sabbah'ın İran'da İmamiye Şiası'nın önemli merkezlerinden biri olan Kum şehrinde doğduğu rivayet edilir. Kendisine hayatını anlattığı ve adamlarının Sergüzeşti Seyyidina adını verdikleri eserinde aslen Güney Yemen'de hüküm süren Himyeri krallarının soyuna mensup olduğunu, babasının Yemen'den Kufe'ye göç ettiğini, oradan da Kum'a ve nihayet Rey şehrine geldiğini ve kendisinde burada doğduğunu yazmaktadır. Fakat Mirhant, Nizamülmülk'e dayanarak Tusluların onun Himyeri asıllı olduğunu iddiasını reddettiklerini ve atalarının Tus'a bağlı bir köyde oturduklarını söylediklerini, İbnül Esir de Reyli olduğunu belirtmektedir. Henüz yedi yaşındayken ilme istidadı görülen Hasan Sabbah özellikle din alimi olmak istiyordu. Bunun için dokuzuncu yüzyıldan itibaren dailerin önemli faaliyet merkezi haline gelen Rey şehrine yerleşerek tahsiline burada devam etti. Ve on yedi yaşına kadar ailesinin mensubu olduğu İmamiye Şiasına bağlı kaldı. Bir gün Emre Zarrab adlı bir Fatimi dahisiyle karşılaştı ve onun konuşmalarından etkilenerek İsmailiye mezhebine intisap etti. bin yetmiş iki yılında Rey'e gelen Irak bölgesi başdahisi İbn Attaş, Hasan Sabbah'ın kabiliyetli bir kimse olduğunu anladı ve ona Fatimi halifesi Müstansır Billah'ın yanına gitmesini, Darül Hikme'de İsmaili mezhebi hakkında bilgi edinmesini ve Esrar-ı İlahiye'yi öğrenmesini tavsiye etti. Hasan Sabbah bu tavsiyeye uyarak bin yetmiş iki veyahut bin yetmiş beş yılında İsfahan yöresinde İbn Attaş'ın vekili sıfatıyla iki yıl davette bulunduktan sonra Azerbaycan, Meyya Fakır'ın, Musul, Sincar, Rahbe, Dımaşk, Sayda ve Sur üzerinden Akka'ya varıp deniz yoluyla Mısır'a geçti. bin yetmiş sekiz yılında Kahire'ye ulaştı ve başdai Ebu Davud tarafından karşılandı. Halife Müstansır Billah ile görüştü ve yakın ilgisine mazhar oldu. Müstansır Billah onu vekil seçti ve ileride Horasan'da kendisi adına davette bulunmasını istedi. Hasan Sabbah, Müstensir Billah'tan sonra hilafet makamına veliaht tayin ettiği Nizar'ın vezir ve başkumandan Bedr el-Cemali ise küçük oğlu Ahmet el-Müstali'nin geçmesini istiyordu. Bedr el-Cemali bu konuda kendisine muhalefet eden Hasan Sabbah'ı önce hapse attı. Sonra da ülkeden sürdü. Başka bir rivayete göre ise Hasan Sabbah bir yolunu bulup hapishaneden kaçtı, İskenderiye'den bindiği bir gemiyle Mısır'ı terk etti ve on Haziran bin seksen bir'de İsfahan'a ulaştı. dokuz yıl boyunca bütün İran'ı dolaşarak batıniliğin propagandasını yaptı. Kirman, Yezd ve Huzistan'dan sonra dikkatini İran'ın kuzeyine, Hazar Denizi sahillerine, Gilan, Mazenderan ve Deylem'in dağlık bölgelerine çevirdi. Burada başına buyruk yaşayan savaşçı bir kavim oturuyordu. İran'ın eski hükümdarları bu insanları hiçbir zaman itaat altına alamamışlardı.
Hasan Sabbah üç yıl süreyle çalışarak en büyük gayretini Şii İsmaili propagandasından çok etkilenen bu bölgede harcadı ve dağlardaki muharipleri kendi saflarına çekerken gönderdiği dailerle yöre halkını da kazandı. Bu sıralarda faaliyetlerini dikkatle izleyen Selçuklu Veziri Nizamülmülk, Rey'deki görevlileri onu yakalamaları için emir verdi. Fakat Hasan buradan kaçıp Kazvin'e gitmeyi başardı. Sonunda Rutbar Vadisi'nde kendisine karargah seçtiği ve Bedretül İkbal dediği müstahkem Alamut Kalesi'ne yerleşerek Nizari İsmaili Devleti'ni bin doksan yılında kurdu. Yaptırdığı yeni tahkimat ve yiyeceklerin uzun süre bozulmadan saklanabileceği depolarla kaleyi kuşatmalara dayanıklı, ele geçirilemez bir hale getirdi. Böylece askeri karargah ve idari merkez olarak kullandığı Alamut'tan düzenlediği operasyonları idare etmeye başladı. Müstansır'ın ölümü üzerine yerine Efdal bin Bedr el-Cemali ve diğer devlet adamlarının desteklediği Müstalil Billah geçti. O güne kadar Müstansır'ın adına davette bulunan Hasan Sabbah bu haberi duyunca isyan edip Şeran imam olan Nizar'ı destekledi ve onun adına hutbe okudu. Hatta Fedai denilen müritlerinden birkaçını Nizar'ı veya çocuklarından birini Alamut'a getirmek üzere Mısır'a gönderdi. İsmaililer Müstansır Billah'ın ölümünden sonra Nizariye ve Müstalliye olmak üzere iki gruba ayrıldılar. Hasan Sabbah doğuda Nizari İsmaililerin lideri olarak Alamut'taki karargahından faaliyetlerini yürüttü ve Fatımilerle ilişkilerini tamamen kesti. Ayrıca Hasan Sabbah eğitim ve öğretimini yasaklamış ve müritlerini cahil bırakmıştır. Ona göre Allah akıl ve düşünceyle değil, imamın rehberliğiyle tanınabilir. Zira akıl Allah'ı tanımak için yeterli olsaydı herkes aynı fikre sahip olurdu. Halbuki akıl din için yeterli değildir ve bundan dolayı insanların her devirde dini bir imamı masumun nezaretinde öğrenmeleri gerekir. Etrafındaki insanlar Hasan Sabbah'ın bu düşüncelerinde derin hikmetler gizli olduğuna inanıp peşinden gittiler. Ona kalpten inanan dailer telkinde bulunurken davetlerini rastgele ve açıkça değil duruma göre yapıyorlardı. Önce alışılmış olan telakkilerle işe başlıyorlardı. Bundan dolayı Şehrizistan'ı Batinilerin her zamanda başka bir şekilde davetleri ve her lisan ile yeni bir itikat ve mezhepleri vardır. Batınilik Hasan Sabbah ile yeni bir hüviyet kazandı ve Masum İmam adına davette bulunan dailerin yerini devamlı esrar kullanmaya alıştırdıkları için haşhaş veya haşhaşi denilen eli hançerli caniler aldı. Hasan Sabbah adamlarına cennet vaat ediyor ve kendilerini bekleyen mutluluğu dünyadayken tatmaları için esrar veriyor. Böylece onları her türlü emrini yerine getirmeye hazır hale getirmişti. Hasan Sabbah'ın Alamut'ta kendi oluşturduğu gizli bir cennetinin olduğu ve haşhaş içenleri buraya götürüp cennet vaat ettiği söylenmektedir. Nizari İsmaililerin gayesi dini olmaktan çok siyasiydi ve kendi görüşlerini halka zorla benimseterek mevcut sosyal ve siyasal düzeni çökertmeyi hedefliyorlardı. Bu gayelerine ulaşmak için kurdukları teşkilat ve eğittikleri fedailerden faydalanarak birçok din ve devlet adamını kendilerine has metotlarla ortadan kaldırdılar. Bazı insanlar da propaganda veya tehditle kendi mezheplerine çektiler. Hasan Sabbah adamlarını dini ve siyasi unsurlarla motive ettiği için kurduğu teşkilat dinamik ve uzun ömürlü olmuştu.
Büyük Selçuklu Sultanı Melikşah, İslam dünyası için ciddi bir tehlike oluşturan Hasan Sabbah ve adamlarıyla mücadeleyi bir devlet politikası haline getirdi. Bir yandan Nizamiye medreseleriyle Sünniliği takviye ederek onlarla ilmi sahada mücadele verirken, öte yandan Alamut ve Rudbar bölgesindeki komutanlarından Yoruntaş'ı Hasan Sabbah ve adamlarını şiddetle tenkil etmesi için emir verdi. Yoruntaş'ın bin doksan bir yılında Alamut'u kuşattığı bir sırada ölmesi harekatın sonuçsuz kalmasına sebep oldu. Fakat Batinilerle mücadeleyi sürdürmek konusunda kararlı olan Sultan Melikşah, Emir Arslantaş ile Emir Koltaş'ı büyük bir orduyla Hasan Sabbah ve Başdağı Hüseyin Kain üzerine sevk etti. Amir Kızılsarık'ı da Arslantaş'a yardım etmek üzere Alamut'a gönderdi. Fakat önce Vezir Nizamülmülk Ebu Tahir Arrani adında bir fedai tarafından öldürülmesi, arkasından Sultan Melikşah'ın henüz otuz sekiz yaşındayken şüpheli bir şekilde ölümü harekatın başarıya ulaşmasını engelledi. Bazı eserlerde Sultan Melikşah ile Hasan Sabbah arasında mektup teatisinden bahsedilmektedir. Buna göre Sultan Melikşah, Hasan Sabbah'ı yeni bir din icat etmekle ve bazı cahilleri aldatmakla suçluyor ve hatasında ısrar ederse kalelerini yerle bir edeceğini ifade ediyordu. Hasan Sabbah ise verdiği cevapta Müslüman olduğunu, Abbasilerin hilafeti gasp ettiğini, hilafetin gerçek sahibinin Fatimiler olduğunu söylüyordu. Sultanım Nizamülmülk'ün entrikalarına karşı uyarıyor ve Selçuklu Devleti'ni tehdit ediyordu. Ancak İbrahim Kafesoğlu böyle bir mektuplaşmanın olmadığını ve bunun daha sonraki dönemde propaganda amacıyla uydurulduğunu Sultan Melikşah devrinde Büyük Selçuklu kitabında söylemektedir. Batiniler bin doksan iki yılında Sultan Melikşah'ın ölümünden sonra hanedan mensupları arasında başlayan taht kavgaları ve Haçlıların bazı Müslüman topraklarını işgal etmeleriyle oluşan ortamdan faydalanarak nüfus sahalarını genişletip faaliyet ve cinayetlerini arttırdılar. bin doksan altı veya bin yüz iki yılında Lemester'in bir baskınla ele geçirilmesi Hasan Sabbah için önemli bir başarı oldu ve bu sayede Rudbar'daki hakimiyetini daha da pekiştirdi. Aynı tarihlerde Şadriz, Halincan ve Girtkuk kalelerinde zapt etmeleri Batinilerin stratejik konumunu büyük ölçüde kuvvetlendirdi. Böylece Hasan Sabbah bir yandan önemli yeni mevziler kazanırken bir yandan da Ehl-i Sünnet'in ve Selçuklu Devleti'nin başlıca merkezlerini propaganda ile baskı altında tutuyordu. Bu karışık ortamdan faydalanarak hemen her gün beş on Müslümanı öldüren fedailer Batinilere düşman birini vezir tayin ettiği için Sultan Berkyaruk'a da saldırıp yaraladılar. Daha sonra Berkyaruk ile Muhammed Tapar arasındaki mücadele sırasında Berkyaruk'un ordusuna sızarak ordu içindeki nüfuslarını arttırmaya başladılar. Hasan Sabbah'ın siyasi, dini ve askeri şahsiyetleri öldürtmesi bir terör havası oluşturmuştu. Ona muhalif emir ve kumandanlar elbiselerinin altına zırh giymeden evlerinden dışarı çıkamaz olmuşlardı. Hasan Sabbah'ın faaliyetlerine ve tertip ettiği cinayetlere şahit olan Enişüvan bin Halid o devirde Müslümanların içinde bulunduğu durumu tam bir felaket şeklinde nitelendirir ve yollarda emniyetin kalmadığını, fedailerin hiç çekinmeden cinayet işlediklerini, sultanların onlara karşı bir çare bulamadığını, halkın sürekli korku içinde yaşadığını ve Sultan Berkyaruk'un Batinileri ortadan kaldırmaya karar verdiğini görenlerin kendi düşmanlarını Batinilikle itham edip haksız yere adam öldürmesine sebep olduklarını söyler. Hasan Sabbah'ın fedailerinin estirdiği bu terör havasından endişeye kapılan devlet adamları Sultan Berkyaruk'u uyararak vakit geçirmeden tedbir alınmadığı takdirde telafi edilemeyecek zararlara uğrayacaklarını söylediler.
Bunun üzerine bin yüz bir yılında Sultan Berkyaruk Batinilere karşı harekata geçti ve üç yüz kişiyi öldürdü. Halife Müstazir Billah'a da haber gönderip Bağdat'ta Batini oldukları bilinenlerin yakalanmasını istedi. Aynı yıl Emir Bozkuş'un sevk ve idaresindeki büyük bir ordu Kuhistan üzerine gönderildi. Ancak Batiniler Emir Bozkuş'u rüşvet karşılığında muharasadan vazgeçirdi. Emir Çavlı da bu yıl içerisinde Fars ve Huzistan'daki Batinilere karşı bir sefer düzenledi ve üç yüz kişiyi öldürtüp mallarına el koydu. Emir Bozkuş bin yüz dört yılında Horasan'da askerleriyle gönüllülerden oluşan bir ordu ile Tabes Kalesi'ne saldırdı. Kale ve civardaki köyler tahrip edilerek Batinilerin bir kısmı öldürüldü. Bir kısmı da esir alındı. Hasan Sabbah'ın fedaileri Berkyaruk'tan sonra tahta geçen Sultan Muhammed Tapar devrinde de cinayetlerini sürdürdü. Hasan Sabbah'la uğraşmayı kafirler üzerine yapılacak gazadan daha üstün tutan Muhammed Tapar, onunla ciddi bir şekilde mücadele etmek üzere harekata geçti. Sultan ilk seferini Şahdis Kalesi üzerine düzenledi ve burayı kısa bir kuşatmadan sonra zapt etti. Kale hakimi Ahmet bin Abdülmelik bin Attaş öldürüldü. Bu zafer Müslümanlar arasında büyük bir sevinçle karşılandı ve her tarafa fetihnameler gönderildi. Sultan bin yüz dokuz yılında veziri Ahmet bin Nizamülmülk'ü büyük bir orduyla Alamut'a sevk etti. Fakat kış yüzünden sonuç alınamadı. bin yüz on bir yılında Emir Anuştekin Şirgir, Batinilere ait Bire Kalesi'ni ele geçirdi. Muhammed Tapar ayrıca Halep Meliki Alparslan el-Ahlas ile Reisül Ahlas Said bin Bedi'den şehirdeki Batinilerin öldürülmesini istedi. Bunun üzerine Ebu Tahir Es-Sai, İsmail Eddai ve Hakim el-Müneccim'in kardeşi gibi Hasan Sabbah'ın Suriye'deki vekilleriyle çok sayıda Batini öldürüldü. Muhammed Tapar, Alamut'u ve Hasan Sabbah'ı ele geçirmek üzere yine Emir Anuştekin Şirgir'i gönderdi. on üç Temmuz bin yüz on yedi yılında başlayan Alamut kuşatması Nisan bin yüz on sekize kadar sürdü. Hasan Sabbah ve adamları açlıktan perişan bir duruma düşmüşlerdi. Kale alınarak fitne fesat yuvası temizlenmek üzereyken Muhammed Tapar'ın ölüm haberi geldi ve askerler kuşatmayı kaldırıp İsfahan'a döndüler. Muhammed Tapar'ın yerine geçen Ahmet Sencer, Horasan Meliki olduğu sırada Batinilere karşı yürüttüğü mücadeleyi devam ettirmek istedi. Fakat Hasan Sabbah onun hizmetindeki bir cariyeyi kandırarak bir gece yatağının başucuna bir hançer saplattı ve onu öldürtebileceğine dair bir haber gönderdi. Böylece gözü korkan Sultan Sencer, Hasan Sabbah ve Batinilerle uğraşmadı ve onlara belli şartlarda eman verdi. Ata Melik Cüveyni, Alamut'un Moğollar tarafından bin iki yüz elli altı yılındaki zaptı sırasında kütüphanede Sencer'in birkaç fermanını gördüğünü ve bu fermanlardan sultanın onları dostluk ve barışa çağırdığını, kendileriyle iyi geçinmek istediğini söyler.